Herkese merhabalar. Bugün sizlere havucu anlatmak istiyorum. Havuç alerjisini anlatmak istiyorum. Havuç deyince hepimiz biliyoruz. Çok faydalı. A vitamininden zengin. Özellikle enfeksiyonlara, gribal enfeksiyonlara karşı korunmada harika ve vücudumuz için çok sağlıklı olan bu besin alerji yapar mı? Maalesef. Evet, bu da alerji yapabiliyor. İçindeki proteinler vasıtasıyla vücudumuzda özellikle dilde, dudakta şişme, ağız içinde kaşınma yapabilir. Vücudumuzda kaşınma, egzama yapabilir ve küçük bebeklerde de kakasında sümüklenme, kan yapabiliyor. Gaz ağrısı, özellikle tedaviye cevap vermeyen gaz ağrısı ve bir aydan uzun süren pişik yapabiliyor. Bu gibi belirtiler varsa havuca karşı, özellikle havuç yedikten sonra 2 saat içinde hemen cilt belirtileri veriyorsa veya bir gün içinde de özellikle bağırsak tepkili problemler veriyor ise o zaman bilin ki havuca karşı alerjiniz olabilir. Peki nasıl saptıyoruz bunu? Saptaması da oldukça kolay. Özellikle 18 yaşına kadar olan çocuklara çocuk alerji uzmanı, daha büyüklere yetişkin alerji uzmanlarınca ciltten alerji testi yapılabilir veya kandan alerji testi yapılarak teşhis konulabiliyor. Bazen moleküllerine kadar bakabiliyoruz ve moleküllerinden de özellikle fırınlamayla, yani pişmeyle yemeğin içinde eğer tüketebiliyor mu tüketmiyor muyuz bunu da anlayabiliyoruz artık. Teknoloji ilerledi. Merak etmeyin, her şeyi çok ayrıntılı olarak ortaya çıkartabiliyoruz. Ve besine karşı bağırsaklarımızı bozuyor mu bu besinler, onu da artık anlayabiliyoruz. Çeşitli testlerle artık bunları anlamak mümkün. Çünkü hepimiz sağlıklı, kaliteli hayat yaşamak istiyoruz. Şimdi bunlarla testleri koyduk. Hafif pozitiflik var diye hemen alerji diye aklınıza gelmesin. Bazen hafif pozitiflik olur ama yediğiniz zaman problem olmaz. Yediğiniz zaman problem olmuyorsa ve bağırsaklarınızı bozacak kadar, hasarlandıracak kadar da fazla tüketiminiz yoksa merak etmeyin, tüketebilirsiniz. Çünkü bunların içindeki moleküllerin pişmeyle düzelip düzelmeyeceğini de anlayabileceğimizi biraz önce söylemiştim. Ve aynı zamanda bunların yetişkin yaşta ortaya çıkabilmesi de mümkündür. Bakıyorsunuz burnunuz kaşınıyor, öksürüyorsunuz, alerjik nezleniz var, astımınız var ve polen alerjiniz var normalde. Allah Allah diyorsunuz, havuç yedikten sonra dilim dudağım kabardı. Nasıl olur bu? Evet oluyor. Çünkü polenin içindeki moleküller bunda da var. Özellikle huş ağacına karşı alerjiniz var. Bunda da ortaya çıkabiliyor. Ama merak etmeyin, çapraz reaksiyona bağlı olanlar genelde yemeğin içinde pişmeyle genelde sorun yaratmıyor. Ama bazen pişmeyle de sorun çıkabilen durumlar ortaya çıkabiliyor. Onları da moleküllerinden anlayabiliyoruz. Pişmeyle tüketebilir misiniz, tüketemez misiniz anlıyoruz. Belirtileri nasıl tedavi ediyoruz? Bir kere antihistaminikler ve kızaran yerleri losyonlarla, bazen kortizonlu kremlerle tedavi ettiğimiz oluyor ama ciddi reaksiyonlar oluşmuşsa bunlara adrenalin otoenjektör tedavisi vermemiz gerekebiliyor. Peki bunun dışında genelde polen alerjisine bağlıysa polene karşı aşı tedavisi yaparak düzeltebilmek mümkün olabiliyor.
Bu şekilde de tedaviler yöntemi kullanılabiliyor. Besinlere karşı aşı tedavisi var ama genelde aşı tedavisi de gerektirecek kadar havuca ciddi alerjiler olmuyor, merak etmeyin. Genelde havuca varsa alerji birçok zepseyi ve meyveye de veya kuru yemişe de alerjinizin olduğunu göreceksiniz. Çünkü burada çapraz reaksiyon olma olasılığı yüksek. Sonuç olarak havuç doğru, sağlıklı, hepimizin tükettiği bir gıda ama havuç yedikten sonra özellikle dilde, dudakta kabarma, kaşınma, vücutta kaşınma oluyor ise alerjiniz olabilir. Alerji uzmanına gitmenizde fayda var diyoruz ve alerjiden uzak sağlıklı günler diliyorum. Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmazsanız seviniriz. Herkese iyi günler diliyorum.